Eğer hazırsanız evi gezelim. Bakalım O K, O K, söyleyemiyorum da.
O K B.
Bakalım O K B teşhisli Sevgi Hanım'ın evi ne kadar temiz, ne, nerelerde takıntılı yerler var. Ve bakalım hanımefendiler nerelere dikkat edecekler. Bu da önemli. Şimdi temizliği biliyorlar ama detayı biliyorlar mı? Hazır mısın? Haydi bakalım. Kalkıyoruz ve Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de sıra ev gezmesine geldi. Buyurun.
Sevgi Hanımcığım, salonunuza bizi buyur ettiniz. Bizi oturtturdunuz ama bize hiçbir şey ikram etmediniz, teklifte bulunmadınız. Yakışır mıydı bir Adanalı'ya?
Dilek Hanım, izninizle size bu boneyi takdim edeyim.
Tabii olmazsa olmaz.
Aa, ama olmadı ki. Saçlarınızın çoğu dışarıda kaldı. Ne olacak böyle?
Görmeden olur.
Öyle diyorsunuz ama kadın hastaymış işte. Siz de duydunuz.
Nasıl?
Dilek Hanım durun bir dakika. Sırtınızda bir şey var, onu bir alayım.
Aa, o ne?
Ne oldu kız? Niye şaşırdın öyle?
Dilek Hanım'ın sırtında saç vardı.
Saç varmış.
Kimin sırtında?
Yok, aldık aldık.
Ha.
Kadir, böyle olur mu sence?
Bu şey kötü gibi. O nasıl saç toplamak öyle yarısı içeride gel.
Ne yapabilirim?
Eldiven takıp sen dön dön. Ya görmeden. Gözün kör olmasın senin.
Ay bakıyor.
Sevgi Hanım neredesiniz? Gelsenize buraya.
Bak bak.
Çabuk sok çabuk çabuk çabuk. Yalancı gibi.
Bu bonenin tüm saçları kapatması gerekiyor değil mi?
Evet evet.
Evet evet.
Yani çünkü
Saçının yarısı
Tam kurallara
dökülür.
dışarıda.
uyuyoruz.
Yani yoksa yemeğimin içinde
Hiçbir sıkıntı yok değil mi?
Evet.
falan çıkmasını istemiyorum. Sonra aa bu kıl ne demeyin bana.
Tam benim ilkokulumdaki büfeciye benzedi valla.
Vallahi billahi sosisin içinde şöyle.
O zaman bakıyoruz.
Buyurun efendim.
De yok. Kıl nasıl içine girecek çok merak ettim.
Yani, yani.
Gel sen biz içeri gidelim. Geç. Bir şey diyeceğim.
Şimdi bu kadar titizsek.
Ben dedikodu sevmem. Siz de sevmezsiniz eminim. Dedikodu çok kötü bir şey. Bu bilgi alışverişi. Şimdi O K B teşhisi konmuş. Saça kıla tüye takılmış da. Kaymakamın mührü gibi zank zank olmuş bu.
Yok arkadaş, en önemli şeyi unutmuş yani.
Aa git çıkmıyor, elim yapıştı.
Sessiz sessiz baksana bak. Sen bir de kafe işletiyorsun, mutfak temizliği bak bak.
Yani, yani şunu ben e, temizlik hastasıyım deyip de bunu çıkartabiliyorsa
Yemin ediyorum UĞUR DÜNDAR görse mühürler.
Buraya da çiçek koymuş ama ne fayda.
Üstüne tüy dikmişler.
yok yani bu her gün bir kere silinmesi gereken bir ürün.
Ben sordum atacağım dedi. Dedim ki ben dedim bunu atacak olsam bir saat bile tutmam. Hemen elimle alırım.
Beni rahatsız ediyorsa zaten tutmanın bir anlamı yok.
Hayır bu kadar takıntılıyken yani. Normal bir insan olursun.
Yok yok.
Tamam.
Aman aramızda kalsın.
Aramızda kalsın.
Aramızda kalsın. Lütfen size de söylüyorum aramızda kalsın sakın lütfen aramızda kalsın.
Kesinlikle buralarda sıkıntı.
Görüyor musunuz?
Aa, abartmayın canım, orada bir şey yok.
Gözün kör olmasın senin.
Hadi biz gidelim, siz dilediğiniz gibi inceleyin.
Diklemeyin.
Böyle hastalığı olan bir insana bu ev hiç yakışmadı. Gerçekten birçok yerde toz vardı. Özellikle elime aldığım nar ekşisi şişesi elime yapıştı. Ee, yani kullanmıyorsan, yıkayamıyorsan atarsın ama yine onu mutfakta barındıramazsın.
Böyle rahatsız olan bir insanın evinin daha sakin, daha dingin, eşyalarının daha minimalize olması gerekiyor. Acaba başka bir rahatsızlığınız mı var Sevgi Hanım sizin?
Kapı üstlerinde toz vardı ve kapılar gerçekten lekeliydi. Net lekeliydi. Temizlik hastalığı olan bir insana layık bir ev değildi.
Bizi mutfağa soktu boneyle ama saça hassasiyeti varmış. Tamam anladım da her yerde toz vardı. Tozları ne yapacağız Sevgi Hanımcığım?
Banyodaki duşakabinin hali neydi Sevgi Hanım? Hayatımda hiç böyle bir şey görmedim. Kapısı açık, içerisi de böyle darmadağınıktı. Düzlemenizi bekler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.